Ben kongremizin ana konusu Türkiye-Avrupa ilişkileri olduğu için Türkiye-Avrupa ilişkilerini elimden geldiği kadar özetlemeye çalışacağım. Yani dünyaya sattığınız malın yarısını Avrupa'ya satıyorsunuz. Dünyadan almış olduğunuz ithal ürünlerin yarısını da Avrupa'dan alıyorsunuz. Şöyle özetleyecek olursak, Türkiye ile Avrupa arasındaki ilişkilerden bir numaralı ilişkimiz iktisat ilişkisi, ekonomi ilişkisi dersek bizim Avrupa ile olağanüstü bir ekonomik bağımız var. Hocalarımız da biliyorlar. Üniversitelerde son yıllarda meydana getirilen anormal bir kontenjan şişmesi ve üniversite sayılarındaki anormal artış üniversitelerimizin kalitesinin düşüşüne sebebiyet veriyor. Bakın, Türkiye'de akademisyen sayısı üniversitedeki öğrenci sayısıyla orantılandığında 45 öğrenciye bir akademisyen düşüyor. Üniversite sürücü kursu değildir. Üniversite dil kursu değildir. Üniversite dershane değildir. Batı ile ilişkilerin en önemli unsuru bana göre cumhuriyet, demokrasi, hukuk üstünlüğü ve seküler laiklik gibi kavramları hem öğrendiğimiz hem anlamaya çalıştığımız hem de uygulamalarını gördüğümüz bir merkez olmasıdır.